Ermenistan, Gazah şehrinde işgal altında tuttuğu dört köyü Azerbaycan'a iade etti. Azerbaycan güvenlik güçleri tarafından denetim sağlandı. Bölgede Azerbaycan Milli Marşı okunarak bayrağı göndere çekildi.
Azerbaycan'la Ermenistan arasında devlet sınırının belirlenmesi komisyon toplantıları kapsamında dört köyün iade süreci tamamlandı. Ermenistan işgal altında tuttuğu Gazah şehrindeki bu köylerden çekildi. Azerbaycan Başbakanlığından yapılan yazılı açıklamada işgal altında tutulan Baganis Ayrim, Aşağı Eskipara, Kerimli ve Kızılhacılı köylerinin Azerbaycan'a iadesi sağlanmıştır denildi. on iki virgül yedi kilometre uzunluğunda sınır hattının belirlendiği ifade edildi. Bölgeden ilk görüntüler de geldi. Azerbaycan'ın ulaşım ve enerji ağlarına yakın noktalarda bulunan köylerin boşaltıldığı görüldü.
Devlet bayrağı kaldırılsın.
Azerbaycan Devlet Sınır Hizmetleri tarafından denetim sağlandı. GAZAH'TA Azerbaycan Milli Marşı okundu ve Azerbaycan bayrağı göndere çekildi. Azerbaycan ve Ermenistan on dokuz Nisan'da iki ülke arasındaki sınırların bin dokuz yüz doksan bir Alma Ata Deklarasyonu'na bağlı kalarak belirlenmesi için mutabakat sağlamıştı. Böylece dört köyün Azerbaycan'a iadesinin yolu açılmıştı. İade sonrası bölgedeki devlet sınırları da belirlenmiş ve karşılıklı kabul edilmiş oldu.